Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannan ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la taqfu ma leysa leke bihi ilm. İnnes sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mes'ûlâ. Sadakallahul azim. Mevlamız Celle Celaluhu tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları, yaptığımız ibadetleri, hayır ve hasenatı, ameli salihayı dergâh-ı izzetinde kabul buyursun. Cümlemize ilim, amel, ihlas nasip eylesin. Bizi bir an dahi olsa nefsimizle baş başa bırakmasın. Amin. Okuduğumuz ayet-i kerime Nisa suresi otuz altıncı ayet-i kerime. Mevlamız Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Hakkında bilgin olmayan bir şeyin ardına düşme. Ve la takfu. Bu şu manadadır. Yapma ya da söyleme manasında. Eğer bir konuda bilgin yoksa tam manasıyla doğru mu yanlış mı, helal mi haram mı bilmiyorsan o işi yapma ya da söyleme, dillendirme. Neden? E, hepimize malumdur. Yanlış yapabilirsin, yanlış söyleyebilirsin. O zaman önce sor, soruştur, ondan sonra yapman gerekiyorsa yaparsın, helal tarafıysa yahut da konuşman gerekiyorsa söylersin. Şimdi kıymetli müminler, Abdullah İbni Mübarek radıyallahu anh, dün de yine ondan bahsetmiştik. Bugün de yine ondan bir iki kıssa anlatmış olalım. Bir gün hac mevsiminde, hac sezonu bitiyor. Artık insanlar Mekke-i Mükerreme'den kafile kafile ayrılıyorlar. O da hatırlıyor, diyor ki bir kafile ayrıldı benden önce. Ee, aşağı yukarı diyor üç gün işte geçti. Ondan sonra da diyor ben Mekke-i Mükerreme'den ayrıldım. O kafileden üç gün sonra. Tabi Abdullah İbni Mübarek gönül ehli, alim birisi, tek başına yolculuk yapıyor. Devesine binmiş, haydi bakalım bismillah, memleketine doğru yola çıktı. Biraz ilerledi, tabi biraz artık açıldı Mekke-i Mükerreme'den. Baktı yolun kenarında, o artık çölün ortasında böyle çarşafına bürünmüş yaşlı bir teyzemiz oturuyor. Hay Allah dedi içinden. Aklından şöyle geçirdi. Şimdi bu kadın burada ne yapıyor acaba tek başına? Baktı şöyle biraz yaşlıca bir teyze. İndi devesinden, selamun aleyküm teyze dedi.
E, selam vereceğiz. Kadın şöyle mukabelede bulundu. Estaizu billah. Selamun kavlen min Rabbir Rahim dedi. Yasin suresinden bir ayet okudu. Abdullah İbni Mübarek. Ne demek? Rahim olan Rabbinden selam olsun size. Abdullah İbni Mübarek o da zaten büyük alim, Allah dostu. Anladı. Evet yani aleyküm selam demedi de ayetle mukabelede bulundu. Sonra dedi ki teyze tamam anlaşıldı. Ne yapıyorsun burada dedi tek başına. Çölün ortasında şu ayeti kerimeyi okudu kadıncağız. Estaizu billah. Men yudlilillahu felâ hâdiyeleh. Eğer Allah bir adamın yolunu şaşırtırsa artık ona hidayet edecek kimse yoktur. Bu ayet okudu. Ne demek yani? Diyor ki şunu anladım, kayboldum diyor. Kayboldum. Hani Allah bir kimsenin yolunu şaşırtırsa, şaşırdım, yolumu şaşırdım. He, şöyle bir düşündüm diyor Abdullah İbni Mübarek. Benden önce diyor bir üç gün önce bir kafile geçmişti. Ondan sonra herhalde o kafileden teyze. Ondan sonra şimdi sordu. Peki teyze ne kadar zamandan buradasın? Ne kadar zamandan beri kayboldun? Ondan sonra Meryem suresinden şu ayeti kerimeyi okudu. Estaizu billah. Kadıncağız. Selâse leyâlin seviyye. Sana üç gece konuşmak yok. Deyince ee, üç günden beri kadıncağız demek kayıp. Hay Allah. Peki sordu şimdi. Peki teyze ne yer ne içersin? Var mıydı yanında erzağın? Bak üç günden beri dolaşıyorum diyorsun, kayboldum diyorsun. Estağfirullah. Kadın bu sefer şu ayeti okudu. Ve en tasûmû hayrul lekum. Oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Anladım diyor mesajı. Demek ki kadıncağızın yanında bir şey de yok çok. Oruçlu. Ondan sonra demiş ki teyze ben anladım. Sen e, belli kaybolmuşsun ama ben hatırladım. Benden önce bir kervan yola çıkmıştı. Allah alem sen o kervandansın. Sen demiş gel bakalım. Devesini şöyle çökertmiş. Sen demiş deveme bin. Ben önünde sen arkamda. Ben seni demiş inşallah hızlıca gidelim. Seni kafilene yetiştirelim. Kervana yetiştirelim. Kadıncağız tamam kafasını salladı. Geldi şimdi deveye biniyor. Yani aslında Abdullah İbni Mübarek'in niyeti de şu. Kadıncağız yaşlı ya. Yardım edecek yani. Kadıncağız hani böyle bendik bir şey olursa diye. Kadın şöyle döndü. Estaizu billah. Kul lil müminine yagullu min ebsarihim. Nur suresinden okudu. Yani söyle o mümin erkeklere gözlerini haramdan sakınsınlar. Yani bakma bana diyor yani. Şimdi ben bacağımı kaldıracağım. İç elbisem gözükebilir vesaire. Hemen eyvah döndü geriye. Ondan sonra teyze çok özür dilerim düşünemedim dedi ben. Bugün okuduğumuz ayet-i kerime vardı Yusuf Aleyhisselam Yusuf suresinde. Hemen kadıncağız okudu. Dedi ki la tesribe aleykumul yevm. Tamam tamam sana bir kınamak yok. Anladım ben senin niyetini. Haydi bakalım bindi deveye. Şimdi yavaş yavaş ilerleyecekler. Şimdi kadına sordu.
Dedi ki teyze, şimdi yolda gidiyorlar. İlla insan bir merak eder. Teyze kimsin, nesin, neyin nesisin? Yani sen burada tek başına kaldın. Ya bir kocan yok mu, bir oğlun falan yok mu kafilede, tek başımaydın sen? Yani seni kimse aramıyor mu? Böyle deyince tabii böyle birkaç tane soru arka arkaya kadıncağız Estaizu billah la tes'elu an eşyâe in tubde lekum tesukkum. Cevabı açıklandığı zaman hoşunuza gitmeyecek sorular sormayın. Sen ne yapacaksın benim kocamı, oğlumu? Sen bana yardım ediyorsun, Allah razı olsun, yoluna devam et. Tamam dedi mesela anlaşıldı teyze, ben yoluma devam ediyorum, kusura kalma. Şimdi diyor ki gidiyoruz yolda, giderken ben de diyor daha önce diyor böyle ezberlediğim şiirler var. Şiirler var. Ondan sonra başladım diyor o şiirlerden mırıldanmaya. Hemen pişt, arkadan bir ses. Hayırdır teyze? Estaizu. Bu sefer şu ayeti kerimeyi okudu. فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ. Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun. Yani Kur'an okumak varken ne şiir mırıldanıyorsun sen? Ne kaside mırıldanıyorsun sen? Ondan sonra tamam tamam teyze dedi, doğru diyorsun, haklısın, evet Kur'an okumaya devam edelim. Diyor ki hızlandık, hızlandık, hızlandık. Aziz Allah. Kafile yetiştik diyor. Kafile yetiştik. Ondan sonra şimdi kafile gözüktü. Dedim ki diyor teyze acaba var mı bu kafilede senin tanıdığın e, kimdir? Kocan mı var, oğlun mu var, kimler var? Ondan sonra dedi ki ve alamet ve min necmihum yehtedun. Allah Celle Celaluhu yıldızları size yön versin diye bir alamet olarak yarattı diyor. Bir durdum düşündüm. He dedim ki diyor herhalde kervanın rehberi bunun oğlu veya kocası, yani bir yakını. Alamet çünkü ne demek orada? Yani rehber manasında. Yıldızları rehber olarak yarattı Allah. Tamam, şimdi iyice yaklaştık kervana. Dedi ki peki dedi teyze isimleri ne? Var mı oğlum muydu, kocam mıydı, kimdi, bir ismini söyle bakalım. Ondan sonra başladı diyor kadıncağız okumaya. Estaizu billah. Vettehazallahu İbrahim'e halile. He, anladım diyor. Biri İbrahim. Ondan sonra estaizu billah. Ya Yahya huzil kitabe bi kuvve. Tamam, bir mesaj daha geldi. Biri de Yahya. Diğeri de ve kellemallahu Musa teklime. Tamam, demek ki üç tane tanıdığı var. Kervanda Musa, Yahya, İbrahim. Ama hep bak peygamberlerden işte ne kadar güzel. Yani peygamberlerden isim koyarsan çocuğuna böyle Kur'an'la konuşursun yani. Şimdi kervana yaklaştık diyor. İyice girdik kervanın içine, insanlar toplandılar. İşte seslendim. İbrahim, Musa, Yahya. Kimse bunlar gelin bakalım. Hemen toplandılar zaten. Dediler ya kusura kalmayın, bizim e, babamız vefat etti. Ondan sonra biz oğullarıyız. Biz de annemizi arıyoruz. Üç günden beri kayıp o da zaten. Ondan sonra çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. E hadi bakalım. Tabii Abdullah İbni Mübarek çadıra davet ettiler. Ondan sonra kadıncağız oruçlu zaten. Kadıncağız oruçlu. Tamam hadi bakalım iftarımızı yapalım derken şimdi ondan sonra e, Abdullah İbni Mübarek Evet, buradan sonra söyleyeyim. Heh. Tam böyle iftara oturacaklar, yemeğe oturacaklar. Kadıncağız şu ayeti kerimeyi okudu. Estaizu billah. Kulu veşrabu heni'en bima esleftum fil eyyamil haliye. Bu da aslında bu ayet cennete girenlere söylenecek. Cennete girenlere söylenecek. Mevlamız buyuracak ki cennete girenlere daha önce kazandıklarınızdan dolayı haydi yiyin, için, afiyet olsun diye. Şimdi o ablamız da oradan, teyzemiz de aldı onu, bu ayeti kerimeyi okuyor. Neyse yemekler yendi ama diyor ben acayip meraklıyım diyor Abdullah İbni Mübarek Hazretleri. Şöyle yavaşça yaklaştım çocuklarına. Yavrum, he, yahu ben bu ananıza ne dersem bana ayet okuyor. Ne bu başka bir şey konuşmaz mı bu? Ondan sonra çocuklar dediler ki konuşmaz. Hocam bizim anamız konuşmaz, başka bir şey konuşuyor. Niye? Şöyle söylüyor. Aman şu dil çok hata yapar. Yalan söylerim, gıybet ederim, birisini kırarım, yanlış bir şey söylerim de Allah'ım Allah korusun gazabını celbederim diye anamız yıllardan beri ayetle konuşur. Şimdi böyle söyleyince çocuk, ondan sonra kadıncağız tabii o konuşmayı duydu. En son dedi ki estaizu billah, zâlike fadlullahi yu'tihi men yeşâ. Bu Allah'ın bir lütfudur, ikramıdır, dilediği kullara verir. Hakikaten ne büyük ikram yani. Mesela böyle konuşmak için çok ciddi hafız olmak lazım. Yani her meseleyle alakalı bir bilgin var. Kur'an-ı Kerim'i gündeme rahat taşıyorsun yani. Gündeme güne rahat taşıyorsun. Mevlamız öyle haşır neşir olmayı cümlemize bizlere de nasip eylesin inşallah. Ondan sonra ha belki biz olamadık ama çocuklarımızı, torunlarımızı inşallah teşvik edelim. Mevlamız Celle Celaluhu nasip eylesin. Böyle Kur'an-ı Kerim'de. Mesela şöyle söyleyeyim. E, kıymetli müminler, bizim e, bir hocamız anlatmıştı. E, onun da tanıdığı birisi varmış. Yaşlıca bir amcamız e, bir tane hadis ezberlemiş. Bir tane hadis-i şerif. Ne o? El mer'u me'a men ahabbe. Sahihtir bu hadis-i şerif. Ne demek? Kişi sevdiğiyle beraberdir. Onu birisinden bir yerden ezberlemiş o. El mer'u me'a men ahabbe. Şimdi mesela birine bir şey diyeceği zaman önce illa bu hadisi okurmuş. Yaklaşırmış. Mesela yalan söyleme diyecek değil mi birisine mesela? Gelirmiş, yavrum bak Peygamberimiz ne buyuruyor? El mer'u me'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. İyi de yalanla ne alakası var bunun? Hemen kur alakayı. Peygamberimiz yalan söylemezdi. Bak biz yalan söylemezsek biz de ahirette peygamberimizle beraber olacağız. Yani bir tane hadis ezberlemiş ama ilanı rahat yapıyor. Her gittiği yerde o hadis-i şerifi okuyor. Gündem yapıyor bak.
Yani çok dolu dolu. Aslında ezberlesek ne kadar güzel. Mesela değil mi şöyle bir soru sorulsa bize, hani bir muhasebe noktasında diyorum, hakkınızı helal edin. Acaba şöyle saymaya başlasam kaç tane hadis-i şerif sayarım? Ezberimden. Değil mi? He işte çok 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 değil de bir yerden başlayacak olursak mesela işte bu hadis-i şerif. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Gittik, oturduk birilerinin yanına bir şey okuyalım. Bak kişi sevdiğiyle beraberdir. Peygamberimize ne kadar uyarsak o kadar Allah'ın izniyle Efendimizin sünnetini icra etmiş oluruz. Efendimizin sevgisini kazanmış oluruz diye. He, bu bir tanesi, başka da olabilir. Mesela yine böyle önemli e, ayetlerden ne var? İnnemel mu'minune ihvetun. Mesela bu da yine birbirimize hatırlatacağımız ayetlerden. Ezberledik Arapçasını, Türkçesini. İnnemel mu'minune ihvetun. Ancak müminler kardeştir. Yani bunu her yerde bol bol söylesek yeter bize yani. Bir yere başlangıç yapacaksın, konuşma yapacaksın. Mesela yine söyleyeceğimiz hadislerden bir tanesine besmelesiz başlanan her işin sonu bereketsizdir. Bunu da yine ne yapmak lazım? Bunu da yine ilan yapmak lazım. Mevlamız Celle Celaluhu dinlediklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Gerek Kur'an-ı Kerim'le, gerek hadis-i şeriflerle, gerek alimlerin, Allah dostlarının sözleriyle çok haşır neşir olmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. El Fatiha.